Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bir kaynak aktarıyor biliyorsunuz. Sosyal yardım kaynağı. Bu kaynaklardan biri de kırtasiye yardımı ve eğitim materyali yardımı. Bu yardımlar şu an sistemlere düşmeye başladı çünkü okullar açılacak. Herkes kesinlikle bir sorgulama yapsın. Bu arada aile destek paraları sizde de sorguladığında ayın onu mu görünüyor? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Zamlanması için hashtag'imizi unutmayalım. Bunları da videonun içerisinde e, söylemiş olayım. Şimdi buraya girdiğinizde önce bir P T T'den sorgulama yapın. P T T üzerinde yapılan kurum ödemeleri. Şu an e, çocuk e, başına öyle söyleyeyim, yani çocuk sayısına göre öyle söylememiz daha doğru olur. Ödenekler yatıyor. E, kırtasiye yardımları yatıyor. Size de yattı mı? Yatanlar yorumlara yazarsa seviniriz. bin T L ile yedi yüz elli T L arasında değişiyor bu miktar. P T T üzerine yapılan kurum ödemelerinden sorgulayabilirsiniz. Bir de bakanlığın şöyle göstereyim. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriş yaparak. Bu arada kesinlikle bizi takip edin WhatsApp kanalından. Çünkü hafta sonları cumartesi ve pazar harika içerikler paylaşıyoruz. Yarın oraya çok güzel bir içerik paylaşacağız WhatsApp kanalımıza. Sizleri de bekleriz. Videonun açıklama kısmına ekliyoruz WhatsApp kanalımızı. Tamamen ücretsiz, oradan bizleri takibe alabilirsiniz. Sosyal yardım sorgulamayı da buradan yapıyorsunuz. Buradan da kesinlikle bir sorgulama yapın. Parası yatanlar varsa yorumlara yazarsa seviniriz. Aile desteği de sorgulayın. Sizde tarih ne yazıyor onu da yorumlara bekliyoruz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.